Bugün dağınık saçla videoyu açıyorum çünkü çok güzel bir ürünle beraber saçımı yapacağız. Ben saçımı yıkamıştım. Biraz zaman geçti. Hafif nemli bir hal aldı. Buralar kurumuş mesela. Buralar daha kurumamış. Bir tarayayım. Şimdi saçım böyle hazırken güzel üründen bahsetmeye başlayalım. Ürün tabii ki başlıkta gördüğünüz gibi Dyson. Muhteşem bir ürün. Dyson süpürgeleri de muhteşem. Dyson kendi başına muhteşem. Zaten iki tane hayran olduğum elektronik markası, bir Dyson bir Apple. Benim için olağanüstü, mükemmel, süper. Yani daha nasıl kusursuz bir kelime kullanabilirim bilmiyorum. <laughs> Sponsorlu bir videoymuş gibi övdükçe övdüm, övdükçe övdüm. Şimdi kutusundan göstermeye başlayacağım ben. Böyle bir kutuyla geliyor. Tabii ben açtım daha önce bunu. Ama kullanmadım. İlk izlenim gibi bir şey olacak. Böyle bir kutusu var. Burada böyle tek tek başlıklarını gösteriyor. Bu complete set olan, yani içinde iki başlık daha fazla diğer setten sanırım. Almışken bunu alın. Arada 500 ya da 400 lira gibi bir fark olması lazım. Şimdi bir tane kurutma ucu var. Burada zaten hepsinin ismi de yazıyor. 30 milimlik bir tane maşası var. Aslında iki tane maşası var 30 milimlik. Çünkü sağa ve sola yaptığınız yön farklı olduğu için o maşaları kullanırken değiştiriyorsunuz. Zaten göstereceğim onu da. 40 milimlik var. Biraz daha geniş dalgalar yapmak için. Ondan sonra iki tane düzleştirmek için böyle tarak uç var. Şöyle düzleştiriyor. Şurada gösteriyor. Böyle elektriklenmeden düzleştirmek için ama birazcık daha böyle doğal bir düzleştirme. Öbür düzleştirme ucu da böyle tamamen düzleştirme. Ondan sonra bir tane de volüm ucu var. Bu da böyle şey, hani volümlü volümlü hafif dalga gibi yaparsınız ya, çok güzel. Elinize alıştıktan sonra onunla çok güzel şeyler yaparsınız. O uçta, onu da büyük yerden tekrar göstereyim. O uçta böyle. Kutuda bunları böyle açıklıyor. Kullanımı başta zor gelebilir ama herkes sonradan alıştığını söylüyor. Ben de çok kullanmadığım için bir şey söyleyemeyeceğim. Dediğim gibi bu benim için ilk izlenim videosu gibi bir şey. Çok şık deri bir kutuda geliyor. Ve böyle bayağı ağır yani. Hani seyahate gitmek için bence bunu <laughs> almazsınız yanınıza. Böyle ben şey gibi düşünmüştüm videolarda görünce. Bunu alırsın, hepsini içine atar çıkarsın ama öyle değil. Buradan böyle mıknatıslı bir tane açma yeri var. Oradan açıyorsun. İçi açılıyor. Göstereyim hemen. İçinden makineyi ben çıkartmıştım. Sadece başlıkları duruyor.
Burada böyle o bahsettiğim başlıkların hepsi var. Böyle saçım biraz kurudu ama birazcık daha nemli hale gelmesi lazım. Yani arkada saçın yoğun olduğu kısımlar birazcık daha kurumalı. O yüzden şimdi böyle kurutucu başlığıyla hafif nemlendireceğim. Ben düzleştirici ucunu denemiştim. O yüzden onu denemeyeceğim bugün ya da bir tarafını onu denerim. Şu anda bilmiyorum ama önce şu şeylerden deneyeceğim. Bu maşalardan deneyeceğim. Kurutucu ucu taktım. Pembe kısım arkaya geliyor. Buradan ısıyı veriyor. Bu uçlar bu arada böyle hep fön mantığıyla çalışıyor. Hava ve ısı vererek. Ama daha kolay fön çekmiş oluyorsunuz. Daha kolay şekillendirmiş oluyorsunuz. Bir de saçı zarar vermeden şekillendirdiğini iddia ediyor ki bence gerçekten de öyle zaten. Şimdi burada soğukluk ayarını yapabiliyorsunuz, ısı ayarını. Ben en yüksekte kullanıyorum. Ondan sonra buradan da böyle havayı üfleme şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Sonra buradan bir kere bastığınızda açılıyor. Yukarı doğru çektiğinizde soğuk hava vererek saçı sabitlemeyi sağlıyor. Yani atıyorum işte maşayı kullandık, şekil verdik. O maşadan saçı çıkartmadan soğuk havaya basıyorsunuz. Onu ısıyı soğuğa çevirerek orada onu sabitliyor. Çünkü sıcak halde aşağı doğru bırakırsan aşağı doğru akmaya devam edecek. Şekil alması kolay olduğu için. Şimdi birazcık kurutayım. Sonra diğer başlıklara geçelim. Şimdi tamam bence. O volüm için biraz el alışkanlığı gerekiyor. Yani makineyi alıp da hani iade süreci var diye bence iade etmeyin. Çünkü bende buna benzer bir makine vardı, hiç kullanmıyordum. 2 sene sonra yüzüne baktım, şimdi kullanmaktan vazgeçemiyorum. Birazcık alışkanlıkla da alakalı bir şey aslında. Şimdi başlığı sadece buraya böyle oturtarak takıyorsunuz. Başlığı takmakta bir şey yok. Bir de çıkartmasını göstereyim şekillendirmeye geçmeden önce. Makinenin arkasını çevirdiğinizde burada kilit yeri var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu aşağı doğru çekiyoruz ve o sırada başlığı tutup çıkartıyorsunuz ve hepsi bu kadar basit. Böyle makineyi takarken bu arada başlığını böyle sadece yerine oturtuyorsunuz çok kolay bir şekilde. Böyle tık diye bir ses çıkmasını bekliyordum ben. Yerine oturmadı sandım ama öyle değilmiş bu arada. Onda bir tereddüt yaşamayın. Ben bu kalın olan uçlarla şekillendireceğim. Çünkü benim saçım genelde kalın uçlarla daha zor şekil alıyor. Hani küçük olduğu zaman bölüm bölüm olunca daha iyi oluyor. Şimdi ortadan ayırayım. Çünkü sağ ve sol olarak yapacağız saçımızı. Bir tarafını toplayacağım.
Şimdi iki tane uç var ve bunların yönleri var. Bundan bahsettim. Üstündeki oklarla yönlerini anlayabilirsiniz. Bunu böyle tutup yüzünüzde aynaya baktığınızda okun geldiği yön. Bu arada kendime bakıyorum. Size bakmıyorum. O yüzden biraz garip gelebilir <laughs> ama okun yönünü keşfetmek için kendime baktım. Şimdi buradan içe doğru ya. Şimdi ben bunları böyle içe doğru yapmak istersem bunu kullanacağım. Ama ben bunları şimdi dalgaları dışa doğru yapmak istiyorum. O yüzden bunu yer değiştiriyorum. Yani uçların ne tarafa döndüğünü bu şekilde öğrenmiş oldum. Şimdi şu saçımın sağ tarafını yapacağım için burada ok dışa dönüyor ve ben bunu kullanıyorum. Evet. Çok heyecanlıyım. Acaba yapabilecek miyim? Umarım yapabilirim. Bu arada başlamadan makineyi böyle eğmemeniz gerekiyor. Böyle tutup buna böyle saracaksınız. Nasıl olacak şimdi bilmiyorum. Aa! Düzleştirici denemek daha kolaydı. Böyle bir heyecanlı oldu. Şimdi soğutuyorum ki şekil tutsun diye. Ay gerçekten hava akımının döndürmesiyle inanmıyorum ya. Yaptığı şeye bakın ve hani böyle maşa kurutur ya. Hani böyle kuru kuru hissedersin böyle tutunca. Bu gerçekten öyle değil ya. Böyle nemli nemli böyle saç akıyor yani. Hani kuaförden çıksam bu kadar olmaz. Alabiliyorsanız alın. İlk izleme videosunun başında bunu söylüyorum. Ve o düzleştirmeden çok etkilendim. Böyle pamuk gibi oldu saç. Ay harika gerçekten. Ay çok güzel. Ay şuna bakar mısınız? Kaç saniye tuttum ki alt tarafı. Neyse hadi devam edeyim ben. Ve çok kolay yani. Hemen sarılıyor. Ben tereddüt etmiştim kullanımı zor olur falan diye. Hani belki hayatınızda hiç bu tarz şeyleri kendinizde kullanmadıysanız biraz zor gelebilir. Ama çok güzel yani. Diğer maşada yön ayarla et falan hiç gerek yok yani. Soğuk veriyorum yine. Ay görüyorsunuz ne güzel oldu. Şimdi ben bunları açıp kaynaştıracağım zaten. Çok güzel böyle doğal bir su dalgası olacak. Bunu al, kullan. Saat başı duşa gir, dert etmezsin. Çok iyi ya.
Parlak, doğal dalgalar. Diğer tarafı düzleştirelim. Volüm başlığını da çok merak ediyorum aslında. Onu mu denesem? Dur onu deneyeyim ya. Zaten ama önce şurasını bir düzleştirmeyi göstereyim size. Şurada. Sonra arkada öbürünü deneriz. Şu ön kısmına bir iyice bakın bence. Gördüğünüz kadar düz. Zaten topladım ya, birazcık böyle dalgalı oldu. Ben bu böyle ucu böyle toplu olan tarak düzleştiriciyi kullanacağım. Bunu da takıyorum. Çok basit. Bunu da böyle normal direkt tarıyorsunuz. Biraz yavaş geçerseniz üstünden çok daha güzel düzleşecektir. Sabredip böyle yavaş yavaş geçin bence. Hızlı hızlı geçmeyin. Şu arkadan gelen öbür şekillendirmediğim saçın tüylerini görüyorsunuz biraz ama atmaya çalıştım. Şimdi baksanıza böyle pamuk gibi akıyor. Böyle resmen nemli nemli <laughs> yani. O kadar güzel ki. Fön çekince falan hiç böyle olmuyor. Ve hemen düzleşti birkaç kere geçince. Şimdi ben saçın bir tutamını yapmaya çalıştığım için birazcık daha zor oluyor. Mesela saçımın hepsi açık olsa ve hepsine bunu uygulamak istesem böyle geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Bir kere daha geçiyorum. Bir 5 dakika falan anca almıştı benim hepsini düzleştirmem yani. Videoda biraz böyle mikrofon, ışık falan filan derken birazcık daha süre harcıyorsun. Çok pratik, çok. Bu da böyle bir hayranlığım işte. Şimdi ben bu önü nemlendireceğim. Bir de volüm deneyeceğim. Ama onu yapabileceğimden emin değilim, bilmiyorum ya. Biraz zor çektim, el alışkanlığım yok diye. Şekil alıyor. Koyu saç, bilmiyorum videoda gözüküyor ama güzel bence. Böyle Barbie bebek saçı gibi oluyor. Şimdi ben bu tarafı yine maşayla tamamlayacağım. Çünkü bir tarafım öyle bir tarafım öyle <laughs> gezmek istemiyorum. Birazcık daha dalga dalga gözükmesini istiyorsanız daha ince uygulayabilirsiniz. Daha ince uçla ve saçları daha ince alarak. Ben böyle bayağı doğal bir şey yaptım şu anda. Bence sonuç harika.
Birazcık daha bunun üstüne şu yağdan süreceğim. Yani video biraz Dyson incelemeden çok Dyson Aşkım isimli videoya dönüşmüş olabilir. Çünkü ben hayran kaldım. Eğer kafanızda bu fiyata bu ürün değer mi diye soru işareti varsa almak isteyip de bence hiç düşünmeyin bunu. Zaten alabiliyorsanız alın. 15 gün kadar iade süreci de var diye biliyorum. Kullanıp beğenmezseniz onu bir detaylıca araştırırsınız. Detaylı bilgim yok o konuda. Tereddüt edecek hiçbir şey yok <laughs> bence. Yine de siz bilirsiniz. Dyson inceleme videomu aşkla bitiriyorum. Başka videolarda görüşürüz.